Ki bu temiz aşka hiç leke değmesin. Bu sevgimiz saf haliyle kalsın ve hiç zarar görmesin. Şunu da sakın unutma sevgilim, sevdiğim, gitmekle gitmiş olunmaz. Aklın kalır, yüreğin kalır. Bütün duyguların alt üst olur. Bende olmayan sele kapılır. Giderken en fazla bedenini götürebilirsin. Oysa ki sevgi kalbin ve ruhun işi. Onun için artık sen de gidemezsin. Gitsen de benden başkasını sevemezsin. Göt ister göt. Sevsen de benim kadar özel, benim kadar güzel sevemezsin. Gidemezsin, gidemezsin. Sen bu kalpten gidemezsin. Bütün yol.